Arkadaşlar kümeler sorusu. X'in elemanlarını vermiş 1, 2, 3, 4, 5, 6'ya kadar. A kesişim 2, 4, 6 eşittir boş küme olacak şekilde X'in kaç tane A alt kümesi vardır? Şimdi bir kere A alt küme sayısı nasıl bulunurdu? 2 üzeri n ile bulunur. Tamam. Şimdi ben A kümesine öyle değerler vermem lazım ki 2, 4 ile birleştiğinde boş küme olsun. Mesela ben buraya A elemanında 2 olursa 2 ile şunun kesişimi 2. Demek ki A kümesinde 2 olmayacak. Aynı şey 4 olmayacak ve 6 olmayacak. O zaman A ne olabilir? 1 olabilir. Yani 2, 4, 6 dışında her şey olabilir. Ama burada 1 olabilir. 4 olamaz. 2 olamaz. Bak 4 olamaz. 2, 6 olamaz. Ne kaldı? 1, 3, 6, 1, 3, 5 kaldı. Kaç tane var? 3 tane var. Alt küme nasıl bulunur? 2 üzeri n ile. N ne? 3 tane eleman var. 2 üzeri 3 eşittir 8.